Sorun ne kardeş, saat saat daha beş. Saat daha beş, saat saat daha.
Ne, nasıl bir e, soru? Saat kaç ne demek? Ben saat mi satıyorum?
Ben nereden bileyim abicim, ben saat mi satıyorum?
Adam.
Lvbel C beş ile Bolu'daki Nijeryalı küs mü?
Merhaba sevgili dostum.
Merhaba.
Sana bir soru sormak istiyorum.
Sor.
Şu anda ne olsa mutlu olurdun?
Like.
Şöyle bir düşün bakalım.
Abone.
Genel, genelde bu soru bir iş, bir evlilik, bir ilişki, maddi bir şeye sahip.
Like like. Abone abi. Like like. Merhaba sevgili dostum. Bu anlatacaklarım tamamen eğlenme amaçlıdır. Yani gülüp geçebilirsin. Çok ciddiye almana gerek yok. Buradan rapçi kardeşlerime, abilerime de seslenmek isterim. Yine aynı şekilde sizler de anlamıyorsanız anlamayın. Bana ne amına koyayım.
Üstümde North Face var. Anneciğim, bende hiç vicdan yok.
Oh my god! Wow!
Üstümde North Face var.
Anne ben dışarı çıkıyorum ya. Yok, üstümde North Face var.
Al merhaba merhaba, görüşürüz, hoşça kal.
Agam görüşürüz, hoşça kal ya. Ben bırakıyorum label'ı.
Geçen gün hatun geldi, onu Tinder'dan buldum. Ben dinliyorum dedi bana, evden kovdum.
Ha ha aynen aynen. Ya Ben Fero'yu sevmeyebilirsin, ondan nefret edebilirsin de abicim kızın ne suçu vardı ya? Kardeşim kız niye evine gönderdin? Kardeşim ben bu olaya cidden üzüldüm ya. O kızın gerçekten yanındayım, destekçisiyim. Hatta yol masraflarını da ben karşılıyorum bugün. Bugün eve erken git, olur mu?
Peteksiz baldan, odunsuz saldan, kemerimi ananın sırtından yaptım.
Abi anamı karıştırma. Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Yani kemerimi ananın sırtından yaptım. <laughs>
Kral çıplak, çalıntıcı yarak, yumruk havaya. İki kere iki, Sagopa'nın siki.
Tövbe ya. Sagopa'nın şeyi benimle alaka diyor. Ya konumuzun Sagopa'nın şeyiyle ne alakası var? Yani iki kere iki Sagopa'nın yani dört. Ya gerçek rapçiler bunlar değil arkadaşlar. Ben şimdi gidip Reckol kardeşimi dinliyorum. Reckol müzikleri gayet sağlam. Sözleri de gayet anlamlı. Sorgulamaya gerek yok.
Nafsa kudi, nafsa kudi, hmm, nam nam Nesquik.
Gayet güzel. Ben bir sorun bulamadım. Yani Saian'la Reckol'ü kıyaslayan insanları gördükçe üzülüyorum. Adam gayet sağlam bir lirik yazmış. Yani canı Nesquik istemiş ve demiş ki nam nam Nesquik. Abi sizler rapte yaşanmışlık aramıyor musunuz? Adam gayet gerçek bir söz yazmış. Yani evdesiniz kardeşlerim. Yani canınızı açsınız ya, bir Nesquik istiyorsunuz. E, nam nam Nesquik. Çok kötüymüş.
Laf yapana pompa gökten dumanla. Yoruldum anlı komutan logarla. Takılıyoruz uzayda burunda pudralar.
Komutan Logar'la takılıyoruz uzayda. <laughs> Burunda pudralar, elinde yok dedim olmayacak ot. Komutan Logar'la uzayda nasıl takılıyor? Sözleri yazmak da kolay değil arkadaşlar. Yani kafanızın çok iyi seviyede olması lazım. Yani normal değil.
doksan beş Gangsta Ghost Gostoso Flex Rolls Boys Big Boy Dom Kondom Kontomko Madrid Trail Porto Portugos. Çok iyi. Başarılı.
Senin için her zaman hazır ve nazır. Aç hadi ağzını oraya layık.
Abi, abi bu kötü.
Kaldır kavrayıp sağ fışkırsın.
E bu ayıp. Olacak. yüz bin abone olacağım. Reçkol. Özlüce Trap Boys, Robert Hip Hop garibanlara hayır hiç vaktim yok. Üf, nasıl remix? Kendimi bir bok sanma seviyem. Hayır, çok iyi.
Yerden geçtim geçmem serden, kaçmak isteyeceksin ama nereden? Benim adım Ay, ben korkun benden.
E ben korktum. Oğlum.
Geriye dönen yok gidilen yerden.
E bu korkunç.
Rakibim benim puş, uçak gemisiyle içerim bot.
Uçak gemisiyle içmek. Okey. Uçak gemisi içilir mi? Videosu gelsin mi? Yani Fuat Ergin de uçak gemisi gitsin mi?
Ben mi iyi değilim ya? Ben bunu bilemem. Bir moral alkış alabilir miyim?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Label şarkısı açacağım. Bakalım. Ben anlayamadım.
Yok ya, kilo aldırır bana pasta. Onun yerine takarım Gucci çanta. Aa, gönder.
Şimdi kilo aldırır bana pasta.
Hı. Evet.
Onun yerine takarım Gucci çanta. Yani kilo aldırır pasta.
Evet.
E, yerine takarım Gucci çanta.
Bu ne saçmalık yani, ben anlamadım yani. Pasta yemeyecek, çanta mı alacak?
Evet.
Herhalde ekonomik yapıyor, her şey pahalı olduğu için.
Güzel bu güzel.
Hayret bir şey.
An- anlamadın mı?
Nasıl, anladım da bu nasıl kelimeler yani şarkıda?
Ya abicim anlam aramayacaksın. Dinle geç ya.
E neyse.
Ne bu kötülüyorsunuz label'ı ya? Amacınız kötülemek. Onun için video çek.
Kötülemiyorum yani, saçmalık diyorum.
Onun için video çekiyorsunuz.
Final babalar firar. Aa.
Aa, oynanıyor final. Babalar firar. Aa, saat iki yüz milyar. Şimdi final oynanıyor.
Evet.
Babalar firar.
Evet.
Aa, saat iki yüz milyar.
Bu ne saçmalık? Bir kelime bir kelimeyi hiç tutmuyor. Ne demek babalar firar?
Nasıl yani?
Firar ne demek?
Abi bilmiyorsanız dinlemeyin abi. Yani saat iki yüz milyar. Yani saati iki yüz milyar.
Saat. iki yüz milyar mı kazanıyor anlamadım.
Yok, saati iki yüz milyar.
Ha saati, saati iki yüz milyar. Ne olacak yani, hava mı atmak lazım iki yüz milyar?
Abi. Of.
Merhabana merhaba, görüşürüz, hoşça kal.
Merhabana merhaba, görüşürüz hoşça kal.
Merhabana, merhaba, ba, ne? Merhaba, görüşürüz.
Merhaba merhaba, görüşürüz hoşça kal. Kır. Parantez içi.
Neyse bunu da anlamadık.
Ese şok şok imzala bütün söz.
Bundan ne gelmiş söylemiş yani.
Hep aynı music diyebilir miyiz? Hep aynı music.
Müzik bilmiyorum. Müzik güzel, aynı olabilir ama bu kelimeler yani hiçbiri birini tutmuyor.
Senin sorun ne kardeş? Saat
Şimdi senin sorun ne kardeş? Saat saat daha beş.
Saat.
Saat daha beş.
Hı hı.
Saat daha beş.
Ne var ki beşte kafana takmış o kadar beş beş. Bu çocuk nereli? Bu rapçi.
Türk annen ne olacak?
Türk mü?
Evet.
E, Yunan falan diyorsunuz.
Nasıl ya?
E öyle Yunan diyorsunuz.
Yok Yunan zaten, yarı Yunan ama Türk.
Yarı Yunan, Türk.
Evet tabi.
Ha, gene de bir yabancılık var.
Tabi label yani.
Güzel olur yani.
Evet güzel.
Yabancı olduğu için.
saat saat daha beş.
Bu güzel.
Senin ondan dedim ona kapat şunu senin
Vallahi vazgeçmiş ondan dedim ona kapat şunu, senin sular geçmiş çoktan haberin olsun. Aa.
Saat için mi söylüyor bu kelimeler?
Saat iki yüz milyar.
Ne yapalım iki yüz milyar? iki yüz milyar para değil.
sular geçmiş çoktan ha.
Üf diz.
E tabii şimdi iki yüz milyar para değil ki.
Allah'ım neler oluyor, ekmek geliyor herhalde.
Eskiden paradıdır, şimdi değil.
Dolar firar.
Şimdi bu şarkısının yarısı Yunanca olsa, yarısı Türkçe, bir yabancı şeyler içine koysa daha güzel dinlenir, daha güzel olur, daha tatlı olur.
Hı hı. Hmm. Yok Yunanca yapmayı düşünüyordu ama Ebo ve Batu Flex dedi yok Yunanca olmaz.
Anlamadım. E, Ebo, Ebo, e tamam da Ebo Batuflex'e ne alaka var?
O yüzden ayrıldılar küsler.
Müzikler yabancı içine girerse daha güzel oluyor.
Hani onu Ebo'ya sormak lazım.
Vay anam, vay. Yani Ebo'ya mı şey almak, randevu mu almak lazım?
Evet, evet.
Hayret bir şey. Demek ki kıskanıyorlar.
O yüzden küsler.
E küssünler, bu cahillik yani, bir şey değil.
Şirkete o yüzden gelmedi.
Ne demek küssünler yani?
Yani, yani Yunanca söylese ne olacak?
Çok güzel olur. Yarısı böyle bak İngilizce olsa, yarısı Türkçe, ne kadar hoş oluyor müzikler. Rap müzik budur yani, Avrupa işi.
Sakudi, hmm, nam nam Nesquik. Parlıyor belinde kırk beş.
Şimdi Reçkol bu.
Evet.
Diyor ki ne yapsak Kuti, ne yapsak Kuti. Kuti adında rapçi var arkadaşı. Ne yapsak ne yapsak Kuti.
Evet.
Hmm, nam nam Nesquik.
O ne demek, ne alaka vardı? Ne yapsak ne yapsak nam nam Nesquik.
Nam nam Nesquik. E, güzel.
Her canı, canı Nesquik mi çekti?
Olabilir.
<laughs> Ay ne saçma bu <laughs> şeyler.
Hani dalga mı geçiyorsun Reçkol'le?
Ne kadar bir saçma kelimeler.
Reçkol'e laf yapamazsın bu arada.
Hayır canım.
Dövmesini daha yapacağım.
Çakal, Çakal'la beraber mi söylüyorlar şarkı?
Evet.
Aslında ben Çakal'ı da çok beğeniyorum.
Niye?
Çok, valla çok yetenekli. Bak bir Çakal'da bir müzik koysan milyonlarca insan sevmiyorlar Çakal'ı ama milyonlarca insan dinleniyor.
O zaman Fuat Ergin'in bir şarkısını söyle.
Nasıl?
Sagopa'nın bir şarkısını söyle.
Ya, Sagopa falan bilmem, Ceza miza bilmem.
Ceza. Ha, onları bilmiyorsan anca Çakal bilirsin.
Biliyorum, onları da biliyorum. Ama ben Çakal'ı çok beğeniyorum.
Ha işte. Ha.
Çok güzel şarkıcı yani.
Ceza'nın bir sözünü söyle.
Yok, yok, Çakal'a çok kıskanıyorlar yani.
Ha, onları bilmez.
Çakal'a laf atıyorlar.
Oo, Uzi'ye Uzi'ye de laf yaptın. Tamam.
Ya Uzi muzi ben bilmem ama Çakal'ı ben çok beğeniyorum.
Ekmek gel. Of, Güngören toplansın.
Hayır, Çakal çok güzel, yetenekli. Bir şey koysam milyonlarca seyrediyorlar ama beğenmiyorlarmış.
Ya ben Reçkol'e laf yapma anne yani.
Reçkol'a bir şey demiyorum. Ben Çakal'a da bahsediyorum.
Nam nam Nesquik yani, bu kadar basit.
Ben Çakal'ı daha çok beğeniyorum.
Four one, tempo, let's go, let's go. Motorum değil spor, peşimde spor çünkü plakam yok.
Çok iyi.
İyi, fena değil.
Arkadaşlar annemle videolar gelsin mi daha fazla? İstiyorsanız hangi klibe dinleteyim, hangi klibi izlemesini istiyorsunuz? Bunu yorumlara yazın. En çok hangisi yazılırsa ona video gelecek. Haberiniz olsun. Bu kadardı video. Reçkol'e laf yaptı. Biraz moralim bozuk arkadaşlar. Bay bay.